Ne güzel şarkılar değil mi?
Çok güzel
Ya,
Evet, değil mi?
şarkılar.
Ne
çok güzel
Hiç
güzel.
parçalar.
hiçbir zaman e, etkisi geçmiyor.
Eskimeyecek. Evet.
Dinlendikçe insan hisleniyor. Böyle işler yapmak önemli olan ya.
Evet.
Bunları bırakmak aslında.
A,
Bu o, aslında şeyi söylemekte fayda var. Çünkü yanlış anlaşıyor. Şimdi Ferdi Özbeğen şarkıları diyoruz ya, yani şöyle aslında bu şarkıların söz ve bestecileri başkaları.
tabii.
Fakat biz genelde mesela Ferdi Özbeğen'den bunu çok dinlemişiz.
Tabii.
Onun için proje albümlerin isimlerini hep öyle koyduk. Tanju Okan da öyle mesela.
Tabii.
İşte bir Barış Manço çoğu kendi bestesi.
Evet.
Bu Ümit Besen'in değil mi bu
Sözümüzü genelde.
Hayır.
şarkı?
Ferdi, Ağla Halime.
Evet.
Valla Ağla Halime'yi çok insan okumuş. İlk önce Nil Burak okumuş. Sonra ee, bir, bir, bir- birisi çok önemli, birisi daha Ayşe Mine okumuş. Ondan sonra fakat Ferdi Bey'den çok daha e, popüler olmuş.
Evet.
Selamlar olsun Bodrum'un, hala Bodrum'da sevgili Ülkü. Müthiş bir söz yazarı dönemin, aslında dönem de
Tabii neler yazmış.
Dönem.
dememek lazım da ben bu e, Ferdi albümünden sonra bu Ülkü Aker'in çok sözleri var ya, ben bir beste buldum. Onu Ülkü Hanım'a gönderdim. Bir arkadaşlığım da yok aslında. Ondan sonra telefonunu buldum falan.
Aa, çok enteresan olabilir.
Ülkü Hanım dedim, yani e, uzun zamandır da bir şey yazmıyor. Aslında unutmamak lazım onları ya.
Tabii tabii tabii.
Gönderdim. O kadar güzel sözler yazdı, gönderdik bana. O duruyor cepte.
Oh,
Yıllar sonra tabii yani
Aa, çok
Vay.
inşallah.
aa, büyük bir şey. Harika bir şey dinleyeceğiz o zaman.
Tabii çünkü bu kadar güzel sözleri yazan insan şimdi yazamaz mı?
Evet.
tabii ki yazar.
Evet.
Mümkün mü öyle bir şey ama hatırlatmak lazım o insan.
Nasıl diyalog geçti aranızda?
Emin misiniz dedim. <laughs> Estağfurullah dedim. Ne demek emin miyim dedim ya yani. Hani siz yıllarca aklımızda böyle nakış gibi işlenmiş o sözleri yazansınız.
Evet.
Bir niyeyse yazdırmamışlar artık Ülkü Hanım'a bir şey.
Evet.
Dedim ki bu beste dedim bir Yunan bes-, müzikte buna yazar mısınız dedim. Deneyeyim dedi. Yani hani bu, bu kadar da mütevazilik.
Ay canım.
Çok da güzel sözler yazdı. O böyle cepte duruyor.
O da duruyor.
Bir zaman gelecek çıkaracağım.
Aa, ne kadar güzel bir şey.
Çok güzel.
Evet yani ne şarkıları var yani. Ne sözler yazmış işte. Fikret Hanım, Ülker,
Tabii.
Tabii insanın tüyleri ürperiyor bu isimleri söyleyince.
Ülke, Aysel Hanım, Çiğdem.
Ta, oo. Tabii tabii tabii.
Yani benim öyle bir de bir projem vardı ama
Çok büyük isimler.
Evet, değil mi? <laughs>
dört kadın bir erkek diye
O da lazım.
Evet.
Ne oldu?
yapacaktı. <laughs> Ya
Bakalım ne kadar magazin yapabilecek şimdi.
O da lazım.
Dinliyoruz. Dinliyoruz sorun cevabını.
Ama bu kadar farklı isimden
Dört kadın bir erkek.
Üç kadın birbirine çarpıştı
sözleri, her şeyi toparlayıp bir şey yaratmak.
toparladık Barbaros, toparladık şöyle.
herhalde.
Ülkü Hanım, Aysel Gürel, Çiğdem Talu, Fikret Şeneş. Müthiş.
Ay harika.
Dört kadın bir erkek projenin adı da. Neyse noterden şey söyleyebilirim.
Güzel.
O da duruyor bir cepte.
Çok güzel.
Bu dört söz yazarı kadının şarkılarını söyleyeceğim.
Ama çok
Allah izin verirse.
Ha, daha sonra olacak o.
büyük, bence çok büyük eksiklik zaten.
Evet, tamam.
Ya onda da şöyle oldu Sinan, hayır.
Çok güzel bir proje.
Tam biz başlayacağımız zaman Fikret Hanım albümü çıktı.
Hı.
Sonra Aysel Gürel albümü çektim.
Ha, üst üste üst üste üst üste.
Üst üste gelince dedim ki bir dursun bu bir kenarda. Ondan sonra hani
Çok güzel projeymiş.
Harika.
biz o da bir bakalım.
Ama bu güzel
Olur olur.
Bir niyetim var bırakmaya bu işleri.
fikir.
Ondan sonra da diyorum ki bunu da yapayım, onu da yapayım.
Ben, ben, ben.
Şimdi konuştukça siz bence
Hep.
Daha çok
on yıl sonra da konuşuyor olacağız bunları yine.
projeler de dönüyor kafanızda gibi
Evet, değil mi?
Cenk yine gelecek, ben
geliyor bana.
daha daha çok erken, daha çok erken.
bırakacağım bu aralar ama diyecek.
Oo.
<laughs> on yıl önce de bırakıyordu.
Hayır, şöyle bir şey.
Daha erken ya.
Vaktimiz var ama anlatayım.
Tabii ki çok rahat.
Ya ben şunu yaşamak istiyorum. Ee, sağlığım yerindeyken bu işten uzaklaşıp daha sade bir hayata geçmek. Şimdi hep bu hepimizin şeyi vardır işte belli bir süre sonra işte Bodrum'a yerleşelim, Çeşme'ye yerleşelim, işte domates ekelim, biber ekelim falan.
Tekne alalım.
<laughs> Ondan sonra. Şimdi ben diyorum ki e, yetmiş beş yaşına gidip orada eğer ben gezemeyeceksem, domatesi de ekemeyeceksem yaştan dolayı, bacaklarımda romatizma da olacaksa, e nasıl bir emeklilik bu? Hani ben de istiyorum ki böyle çok sağlıklıyken e, böyle her şeyi yapabileyim, gezeyim, tozayım, onu yapayım, bunu yapayım. Diyorlar ki e canım bu işi bırakmazsın, senede gelir.
Azaltırsın biraz. Evet.
Olmaz.
Doğru.
Bu iş azaltılarak yapılacak bir iş değildir.
Çünkü unutulursun.
Bu işi yapmak istiyorsanız bu işin
Doğru.
Full gaz.
merkezinde olacaksınız. Devamlı mücadele edeceksiniz.
Hayat dersi.
Devamlı size çelme takmak isteyenlere siz de çelme takacaksınız. <laughs> Öldürmek isteyenleri siz de öldürmek isteyeceksiniz. Başka türlü ben gideyim orada beş ay yatayım, sonra gelip burada hadi bir de konser vereyim diye böyle bir şey yok.
Tabii bu sinir dayanıklılığı işi tabii ki.
Tamamen ha, çelikten sinirlerin olacak. E şimdi düşünüyorum, diyorum ki işte belli bir yaştayım. üç beş sene sonra gitsem mesela ne güzel, keyifli, işte Allah'a şükür kazandıklarını Allah yemek nasip etsin insana. Ona sağlıklıyım.
Aynen.
E, öbür türlü koam olacağım. Bacaklarımdan bir şey olacak. Böbreklerimde ne oldu? Emekli oldum, evde oturdum.
Ama şöyle örnekler de var. Ben e, iki üç hafta kadar önce e, Eser'in stüdyosundaydım.
Mesela?
Eser Taşkıran e, müthiş bir müzisyendir.
Hmm.
Bir anda çıktı Ömür abi geldi.
Çok.
Ömür Göksel.
Ay evet.
Ay
Hı.
Canavar.
E, Ömür abi seksen yaşında zannedersem. sekseni geçmiş de olabilir. Delikanlı gibi. İnanılmaz bir enerji. Şunu yapacağım, bunu yapacağım saydı. Şunları da çıkartacağım. Bir arada şuralarda sahnem var dedi. E, Allah'a çok şükür çok güzel bir hayat yaşadım. Durdu. Daha da yaşayacağım dedi.
E, çok güzel.
ya ne kadar güzel.
Ama bu, bu tercihle
Çok güzel.
Evet.
Ben ş- ben enteresan bir şey söyleyeyim.
alakalı bir şey ya. Hı.
Şimdi sörf yapıyorum ben. Böyle önümden bir kadın yürüyor.
Oyunculuk yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
Tabii e, snowboard da yapıyorum filan.
E, <laughs> Ne güzel değil mi?
<laughs> Şimdi önümden bir kadın yürüyor.
<laughs>
Böyle incecik, slim.
Ama değişik ya böyle bir değişiklik var kadında diyorum. Acaba hani işte bir derisinde bir şey mi var, bir rahatsızlık mı var filan. Bir kocaman da sörfü taşıyor. Çok ağırdır bu arada, çok hafif bir şey değil. Ondan sonra ben de arkasından gidiyorum filan. Ee, Sonra bir şey oldu, bir anda kadın döndü seksen yaşında.
Vay.
Yani gerçekten belki de seksen beş. Yani dedim ki hani hakikaten helal olsun. İnsanın istediği zaman yapamayacağı şey yok. Yani bunu yetmiş beşte de yaparsınız. Hiç bence
Tabii tabii.
Yapı ve enerji
hiç aynen
Canım biz
meselesi.
aynen.
Müzeyyen abla seksen üç yaşındaydı. E, deniz paraşütü yaptık Bodrum'da.
E tabii yani.
Ya.
Aa, yani ama bir şey bana e, hem Ferdi sevgili Özben çok iyi arkadaşımdı.
Ama tabii çok hayat zor hayatlar.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Allah'ım.
Hem de Akrep Nalan, o da çok iyi arkadaşımdı bizim.
Aramız. Evet.
Hepimiz böyle, onlar benden bir önceki dönem tabii. Mesela şöyle de bir şey var benim. Ee, mesela Türkiye'de işte on kişidir, on beş kişidir çok büyük star dediğimiz. Onun dışında hepimizin bir dönem geliyorsunuz, şarkılarını söylüyorsunuz, beğeniliyorsunuz, talep görüyorsunuz. O dönem içerisinde böyle bu dönemde insanlar için on sene, on beş sene de sürebiliyor. Fakat ondan sonra o durağanlığa geçmek e, kabul edilebilir. Kişinin e, kendisiyle alakalı bir durum o.
Tabii tabii.
Yani tercihle alakalı bir şey.
Tercihler yapı. Evet.
Mesela Ferdi Bey demişti ki, Cenk ben bir dönem baktım ki dedi, o eski Ferdi Özbeğen yok. O eski talep yok. Eskiden her gün bir gazetedeydim. Her gün bir iş teklifi alıyordum. En güzel besteler bana geliyordu. Bir de de durdum, düşündüm. Dedim ki ben bunu bir yerde kesmeliyim. Ee, ve ondan sonra dedi bir uzunca bir süre kestim. Ne zaman ki tekrar dedi bizim bu şarkılarımız moda oldu. Ondan sonra biraz daha e, hareketlendirdim hayatımı ama o zaman da hastalanmıştı.
Evet.
Yani Türkiye'de Ajda Pekkan, Sezen Aksu, Tarkan, Türkan Şoray, hani bunlar işi bırakmazlar.
Tabii.
Çünkü Allah gecinden versin ya da ölenlere de Allah rahmet eylesin Zeki Bey'e mesela.
Amin. Amin.
E, devam ederler.
Hı.
Evet.
Ömürlerinin sonuna kadar sahnede kalırlar. Ama ve lakin kendi adıma söyleyeyim. Hani ben ömrümün sonuna kadar sahnede kalmak istemiyorum. Çünkü biliyorum ki beş on sene sonra benim gibi daha da iyisi gelebilecek. Ve o şeyden yavaş yavaş e, sizi bırakmadan,
Doğru.
Sahne sizi bırakmadan sonra.
evet
Aynen.
Tamam.
sen onu bırakıp onu da sindirebilirsen içine, e, yok eğer sindiremezsen o zaman büyük sıkıntı <laughs> oluyor.
Çok doğru.
<laughs> Hırçınlaşma oluyor zaten o zaman.
<laughs> Yani ondan sonra ondan sonra ilaçlara başlıyorsun, antidepresanlara.
Çok doğru.
Niye beni aramıyorlar? Niye benim haberim çıkmıyor? Niye bana şarkı gelmiyor? Niye bana teklif gelmiyor diye. Ondan sonra böyle belli bir yaşa geldikten sonra da hasbelkader bir de röportaj veriyorsun. Ağzından çıkanı kulağın duymuyor. Böyle o hırsla yapıyorsun çünkü onu, anladınız mı?
Evet.
A- ama bir, artık bir yerde tekrar ediyorum, kendi adıma söylüyorum. Bir yerde insan onu bilir. Nerede artık buranın finale gelişi neresi? Ben onu biliyorum mesela. Onun için bana kimse demesin ki oo yok canım sen daha on sene daha etmeyeyim canım diyorum ya işte, hani gezmek istiyorum, dolaşmak istiyorum.
Bunlar tercihler tabii.
Tercih.
Hayat tercihleri.
Tabii.
Haca, hayat tercih.
Evet.
Benim tercihim bu. Yani ben çok sağlıklıyken emekli hayatımın o sağlıklı halini yaşamak istiyorum.
Çok doğru.
Dünyanın bir ucuna gitmek istiyorum.
Ne güzel, evet.
Ne güzel.
Yürümek istiyorum.
İnşallah gidersin.
Koşmak istiyorum.
İnşallah hepsi olur.
Diyorlar ki şimdi yapamaz mısın o zaman? Demin de dedim ya, merkezinde olmanız lazım bu iş için.
Yalnız hayat şimdi çok değişti. Şimdi herkes ünlü. Herkes influencer.
Hmm.
Herkesin milyonlarca işte, işte binlerce takipçisi var.
E yani o.
Oradan da işte e, diğer mecralar üstünden.
Yok, ünlü olmak öyle bir şey değil. Ünlü olmak ne biliyor musunuz?
Değil tabii canım. Ben onu parantez içinde söylüyorum.
Ha, tabii tabii.
Yani laf.
Ünlü olmak ne de? Ünlü olmak şöyle bir şey.
Laf.
yedi yaşındaki çocuğa Türkan Şoray kim diyorsan tanıyorsa,
Tabii. Tabii.
Evet.
seksen yaşındaki de biliyorsa işte ün o.
Tabii.
Evet, evet.
Doğru.
Evet.
Yoksa influencer dediğimiz arkadaşlarımız, evet onun takipçisi onu tanır.
Dönemin, dönemin
Dönemin, dönemin yani
O
Bir de
Türkiye'de
getirdikleri.
takipçisi kadar diyelim.
Bir de işin
takipçisi kadar.
O dijital çerçevede yürüyecektir tabii ki.
enteresan işin enteresan tarafı da e, şimdi benim hiç çok vakıf olduğum bir dünya değil. Bir de e, yani son on senenin bir modası diyelim bu işe. E şimdi mesela geliyor yanınıza korkunç sanırsınız ki hani dünya starı Hollywood'da red carpet'ta yürümüş. E ondan sonra e, burada işte niye red carpet yok diye lütfediyor yanınızda durmaktan. Ama ben tanımıyorum mesela. Biri de diyor ki ya nasıl tanımazsın diyor işte bilmem kaç tane takipçisi var diyor. Ben de diyorum e peki ne yapmış? E, hiçbir şey diyor. E ne demek yani hiçbir şey? Evet hiçbir şey.
evet.
Yani ne kadar acı.
Maalesef.
Benim başıma bu takipçi konusuyla ilgili bir şey geldi.
Hiçbir şey. Yani.
Hatta yazdım onu Instagram'da.
Bir açıklamanız var sizin, ben biliyorum onu.
Yani şey, bir tanesi <laughs> demiş ki, yeni popüler şarkıcılarımızdan biri.
<laughs>
Bayağı da böyle iki üç milyon takipçisi var. Ondan sonra benim demiş iki üç milyon takipçim var. Cenk Eren kadar sahneye çıkamıyorum. Cenk, <laughs> Cenk,
Ha öyle mi? <laughs>
Oo.
Cenk Eren'in yüz bin demiş.
Gol atmış tam.
Ondan sonra şimdi işte hani o iş o takipçi işleriyle olsaydı,
Evet.
Keşke, değil mi?
ondan sonra ben de bunu tanı birisi, ondan sonra dedim ki bir arasın beni dedim.
Hmm.
Aradı. Kaç yaşındasın dedim. yirmi dokuz dedi. İyi, ben de otuz beş senedir şarkı söylüyorum dedim.
Evet.
Bu kadar.
Tabii.
Yani takipçi işte.
Olmuyor, onunla olmuyor o iş.
Olmaz.
Ve şimdi o sözünü ettiğiniz e, sosyal medya ünlüsü dediğimiz kişiler çok gelip geçici.
Aynen ama.
Yani kimin kimi tanıdığı belli olmayan bir kitleden söz ediyoruz.
Tabii. Tabii.
Yani ün, şöhret, onlar bambaşka kavramlar aslında.
Ki iyileri de var onların arasında, biliyor
Var, tabii ki
Ya
musunuz?
var.
Güzel.
mutlaka.
Güzel içerik üretenler var. Çok akıllılar, çok zekiler de var.
Mutlaka.
Kesinlikle ama e, bütün kavramların karıştığı bir dönem yaşıyoruz biz şu anda. E, bununla ilgili filmler, diziler de çekiliyor zaten, artık bu toplumsal sosyolojik bir olgu haline geldi. Ama o e, ne kadar çabuk oluyorlarsa o kadar da çabuk unutulan bir kitleden söz
Öyleymiş.
Evet.
ediyoruz. E,
Öyleymiş.
Sinan Bey çok sessizsiniz.
Biraz önce e, <laughs> çok zaten sanat, biraz önce e, Efza Hanım söylediği gibi şarkılarda da bazılarında dedi ya, oradan biraz oluyor, buradan biraz
<laughs>
Tabii.
oluyor. Burada da e, onlarda da öyle. Bizde de biraz onu yapıyor, biraz bunu yapıyor.
Onlardan öyle.
Sayıyı arttırayım diye
evet.
Ben bazı şeyleri anlamıyorum. Mesela bir şey- videolar yüklüyorlar. Makyaj videosu. Yani tamam da yani bir tane iki tane gözümüz var. Hani iki, yüzümüzde bir tane. Şimdi neden milyonlarca takip? Yani zaten o göze yapılan makyaj zaten nedir yani? Ne farkı olabilir birbirinden? Ben tabii algı yani benim e, biraz tarzımın da yani yeni nesli anlamak biraz zor aslında.
Ama yeni nesil demeyelim onlara ya.
Demeyelim, evet, belki
Bu
Yani yeni
de.
dijital
nesil de
hepsi değil.
çağın
burayı tamamen reddeden ve bu insanları hiç tanımayan o kadar kıymetli bir nesil var ki.
Yok yok tabii. İnşallah, evet, mutlaka.
Yani e, bunlar çok e, yani çok gözün önünde olduğu için biliyoruz. Aslında çok küçücük bir kitleden söz ediyoruz bence.
Z kuşağı diyoruz ya işte o
Belki de bu
Hı.
geçen gün de onunla da ilgili yazdım ama yine linç ettiler beni. Z kuşağı şey işte izleyin.
aslında hiç linç edilecek bir şey yoktu.
Ben de söyledim de çocuklar diyorlar işte Z kuşağını yakalayın, takip edin falan. Ben dedim ki Z kuşağı bizi yakalasın, takip etsin. Yani çünkü bizde bir yaşanmışlık var, gördüklerimiz var.
doğru.
Hani biraz kötü orada hani alırlar da bizden bir şey.
Kötü bir şey yoktu yani aslında bunda.
Tabii ki biz de onların varsa bir şeye uygun doğru bir şey. Çünkü öğrenmenin yaşı yok.
Evet.
Yaşı yok.
Evet.
Ben de ondan öğrenebilirim ama onlar daha çok şey öğrenebilirler bizden.
Bu kadar basit.
Yani dönemdir geçecektir diye
Tepki mi aldı?
E, linç direkt.
düşünüyoruz.
Direkt linç.
Ama zaten yani belirli sosyal mecralar özellikle linç etme üzerine
Oo. Hı.
Aynen.
Tabii tabii tabii.
hınç ve
Tabii.
Evet.
böyle bir e, bütün bastırılmış her şeyi farklı bir isimle saydırma üzerine <laughs> kurulu alanlar, belirli alanlar özel- özellikle.
Ya Barbaros şu çok güzel. Ge- En çok üzüldüğüm şey ne biliyor musun? Geçenlerde bir yerdeyim, yoldayım, yürüyorum. Orta yaşlı bir hanım. Cenk Bey dedi, bakar mısınız dedi. Bak, buyurun dedim. Çok kırgınım size, çok kırgınım, çok kırgınım.
Aa.
Allah Allah.
Eyvah dedim, ne oldu acaba? Yani nedir? Hani Cihangir'de oluyor olayda. Ondan sonra dedim ki affedersiniz, neden bana kırgınsınız? Şimdi bazı bilinçsizlik var. Şöyle bilinçsizlik. Dedi ki bana, size defalarca Instagram'dan yazdım. Bir insan olup cevap vermediniz dedi.
Ay yok artık. Hı.
Şunu bilmiyor. Eğer ben onu takip etmiyorsam o mesajı göremeyeceğimi bilmiyor.
Göremeyebilirsiniz yazdığını.
Ayrıca başka bir şey daha var. Sizin o kadar yoğun hayatınız var ki birilerine yönetiyor olabilirsiniz bu hesabı.
Ben kendim yönetiyorum.
Tabii.
Sadece diğer şeylerde, profesyonel şeylerde başkası yapıyor. Dedim ki hanımefendi bakın siz yeni kullanıcı mısınız dedim Instagram'da. Evet dedi, dört beş aydır dedi. Sizi ben yıllardır takip ederim. Şarkılarınızı dinlerim ama bu kadar dedi vurdum duymaz oldunuz dedim. Bırakmıyor kadın da beni. <laughs> Dedim ki eğer siz beni ben sizi takip etmiyorsam sizin mesajınızı göremem ben dedim. Öyle mi dedi. Ben dedi o zaman sizin dedi günahınızı aldım dedi. Ne olur buradan seyredenlere söyleyelim. O yazıyorlar ya, diyorlar yani cevap vermiyorsunuz, burnunuz mu büyüdü?
Tabii.
Farklı bir tarafa da düşüyor, farklı bir kutuya düşüyor
Şeye
Evet.
ve e, yani gerçekten onu kaçırabilirsiniz o anda.
düşüyor yani.
Sürekli birileri zaten bir şey yazıyor ve sürekli de orada
Ya da girip bakman yazıyor.
Bir sürü bir
Yaşamıyorsun.
yaşamıyoruz yani.
sürü de mesaj
Ki İnsanlar sürekli orada
Ya
birikiyor.
yaşamıyor.
maalesef bunu bilmeyen büyük bir kitle var.
Evet.